ELAZIĞ'DA ÖZEL BİR HASTANEDE AFAD, UMKE, 112 ve itfaiye ekiplerinin de katılımıyla deprem ve yangın tatbikatı yapıldı.
2021 yılı afet planı uygulaması kapsamında ELAZIĞ'DA ÖZEL BİR HASTANEDE deprem ve yangın tatbikatı gerçekleştirildi.
Arkadaşlar hemen tahliye edelim hastanemizi. Hızlı adımlarla koşmadan.
Senaryo gereği Sivrice ilçesinde meydana gelen 6.5 şiddetindeki deprem sonrası hastanenin bodrum katında yangın çıktı. AFAD ve UMKE ekiplerinden istenen destekle yaralı vatandaşlar bulundukları yerden kurtarılarak olay yerinde hazır bekletilen 112 sağlık ekiplerine teslim edilirken çıkan yangında dumandan etkilenen bir kişi ise itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
2, 3. 48 Şehir Hastanesi ile görüşüldü. İvedi bir naklini sağlayalım hemen. Ambulans burada arkadaşlar, sedye burada arkadaşlar. Arkadaşlar sedye burada.
Tatbikatta güvenlik tedbirleri en üst seviyede tutuldu. Medikal Park Hastanesi Başhekimi ve Hastane Afet Planı Başkanı Uzman Doktor Serhat Tokgöz, tatbikatın çok verimli geçtiğini söyledi.
Bugün hastanemizde olası bir afet ve deprem karşısında personelimizin hasta ve yakınlarının tahliyesi işlemi tatbikatı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bu kapsamda hastane afet planını aktive etmiş ve bina tahliyesi ve yangın tatbikatı uygulaması yapmış bulunmaktayız. Bu kapsamda bize destek veren AFAD, UMKE, 112 ve itfaiye ekiplerine çok teşekkür ederiz.
Medikal Park Hastanesi İş Güvenliği Uzmanı Semih Akyurt ise tatbikatta hastaların güvenli bir şekilde tahliye edildiğini kaydetti.
Afetle iç içe olduğumuz bir dönemde personelimizin bilinçlenmesi için, kendimizi güncellememiz için önemli bir tatbikattı. Senaryo gereği bugün toplam 5 yaralımız katlarda mahsur kalmıştı. Bir tanesi merdivende inerken merdivende duvarın patlaması sonucu bir alçı kafasına çarpması sonucu bir kafa travması. Birisi merdivende inerken yine bacağında bir bacak kırılması olmuştu. Alçıpan yıkılması sonucu yine kafasında bir travma olan toplamda 5 tane yaralımız AFAD, UMKE ve kendi tahliye personellerimizle tahliye edilerek 112 ambulanslarla ve kendi ambulanslarımızla şehir hastanesine tahliyesi yapıldı.